Herkese merhaba arkadaşlar, ben Newdet. Ee, ve bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Ee, e, Facebook sayfamızı ve web sitemizi açtık. Şu anda işte gördüğünüz gibi e, Creeper T V. E, zaten burada da göründüğü gibi işte yani facebook nokta com slash aile kanalı yazdığınızda da kanalı e, görebilirsiniz. E, web sitemizde ise bir dakika. Oba. Oba. Işte. Görürsünüz de umarım. Ee, burası da bizim Creeper T V'nin sitesi. Ee, böyle ana sayfa burası. İletişimden e, e-mail adresinizi, ismini, e, başlığı ve mesajını e, buradan box maçını seyredebilirsiniz. E, Texture pack seçimi videosu işte Herobrine araştırma, Herobrine şeyi ve burada da kadro var arkadaşlar. Ee, Nedet, Emre Fekünay, Skype, Emre Fekünay, işte Skype'ımı böyle yaptım. Bu da benim görünüşüm. Çaktırmayın, Mineshafter'dan yaptım. Ee, bu Furki başkasının adını kullanıyor, çaktırmayın. Ya da o da Mineshafter'dan yaptı, bilmiyorum. Adı Slime Bob, Ömer Furkan Çak, Skype'da Live e, iki nokta işte Furkan Çak otuz beş, e, Karabulut Emre ismi. E, normal adı Emrecan Karabulut, Skype'ı Emrecan nokta Karabulut üç. E, bu da son üyemiz Krista, adı Emir Ozan Örengül, Skype'ı Emir Ozan Minecraft. İşte bu Emre Ozan'ın, bu Emrecan'ın, bu Furkan'ın, bu da benim görünüşüm. Ee, işte böyle bir yer. Sadece böyle duyuru videosuydu böyle işte. Ee, kanalımızda da böyle şeyler var işte. Ee, neyse bu bölümlük bu kadar. Herkese görüşmek üzere. Şuraya bakmayın. Aa, bakmayın lan. Ee, nereden duracağım? Ha, buradan. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.